Merhaba arkadaşlar, ben Ali Bulut. İLX Mühendislik tarafından hazırlanan görsel eğitim videomuza hoş geldiniz. Bu dersimizde dahili hız modu ile alakalı bilgi paylaşımında bulunacağım. Bununla ilgili olarak öncelikle burada konnektörüme tıklayarak bağlanabilirim. Yeşile döndüğü zaman bu bağlı olduğum anlamına gelir. Daha sonra bana gerekli olan pencereleri açıyorum. Dijital giriş çıkışları tanımlayacağım yer. Genel ayarları, daha doğrusu bilgileri görebileceğim driver içindeki Basic Operation, pozisyon, hız ve akım gibi değerleri gördüğüm kısım. Genel ayarları yapabilmek için panel menünün içinde F3 grubuna geliyorum. Ve hız modunun kendine has olan parametrelerini görebilmek için kontrol modunun içindeki Dyn Speed Mode kısmına geliyorum. Şimdi bana lazım olan tüm gerekli pencereleri açtım. Öncelikle servomuzun çalışma modunu belirliyoruz. Burada DIN mod 0 ve DIN mod 1 iki farklı çalışma modu. Bunu dijital girişlerde vereceğimiz sinyallere göre ilkini ya da ikincisini seçebiliyoruz. Fabrika ayarlarında hiçbir sinyal verilmezse eğer DIN mod 0 geçerlidir. Hız modu için iki farklı parametre var. Bunlardan birisi buraya 3 yazarak yapılan. Bu rampayı da geçerli kılar. Yani hızlanırken rampalı hızlanır ve rampalı durur. Diğeri de rampasız, direkt olarak hızlanan, anında hıza çıkan mod. O da eksi 3 değeridir. Ben şimdi rampalı şekilde 3 yazarak denememi yapacağım. Buraya gerekli mod seçimimi yaptım. Şimdi dijital girişlerimle alakalı olan kısmı halletmem gerekiyor. Şimdi bana lazım olmayan dahili hız modu için girişleri iptal ettim. Mesela DIN 3, DIN 4, DIN 5, DIN 6 ve DIN 7 buralara kendi tanımlamalarımı yapacağım. Öncelikle çalışma modunu seçebilmek için Operate Mode Cell, daha sonra da hangi hızlı çalıştıracağımı seçmek için DIN Vel Index 0, DIN Vel Index 1, Ve DIN Vel Index 2'yi seçiyorum. Aynı zamanda yön değiştirmek istersem burada diğer bir seçeneğim dijital giriş 7 içinde Invert Direction seçeneğini seçiyorum. Yani buraya sinyal geldiği zaman ters yöne dönecektir. Burada polarite kısmında eğer seçilmemiş bir şey varsa bu şekilde aktif hale getirip yeşil durumuna getirir. Şimdi bu çalışma modunda hızları belirlemek için DIN Velocity Mode penceresini açmıştık. Burada istediğim hızı girebiliyorum. Şimdi gerekli hızlarımı girdim. Ben motorumu enable aldığımda sıfırıncı hız, yani buradaki DIN vel index, DIN vel index 0, index 1, index 2 kısımlarına sinyal gelmediği zaman DIN speed 0 hızında dönecektir. Yani bundaki mantık dahili pozisyonlamada olanla aynı aslında. Yani DIN vel index 0'a sinyal geldiği zaman 1 bilgisini veriyor. Index 1'e gelirse 2 bilgisi, index 2'ye gelirse de 4 bilgisini veriyor. Bu ne demek? Index 0'a hiçbirine sinyal gelmediğini düşünelim daha doğrusu. Motoru enable aldığımız zaman 0 hızın, yani 0'da tanımlanmış olan hızda dönecektir. Eğer ki biz index 0'a sinyal verirsek bu bize bir bilgisi verdiği için DIN speed 1'deki hızlı dönecektir. Farz edelim ki 5. hızda döndürmek istiyoruz. Burada bize 4 bilgisini index 2 veriyordu. 1 bilgisini index 0 veriyordu. 4 artı 1'den 5. hız. O da burada 2500 RPM'e denk gelir. Özür dilerim, buraya 25.000 yazmışız. 2500 yazalım. 2500 RPM'e denk gelir. Bu şekilde hangi hızda çalışacağımızı belirliyoruz. Şimdi ben enable alacağım. Enable aldığım zaman hiçbir sinyal gelmediği için DIN speed 0'da hareket edecek. Aldım enable'a. Şu an motorum 500 devirde hareket ediyor. Motorumu ters yönde hareket ettirmek istersem Mesela şu an pozisyonumuz artıyor, pos aktüel kısmı. Ters yönde hareket ettirmek istersem invert direction kısmına sinyal veriyorum. Şu an ters tarafa döndü ve pozisyonumuz gördüğünüz gibi azalıyor. Bunun diğer bir yöntemi de şu. Mesela invert direction'ı vermeyelim. Onun yerine eksi hızla gitmeye çalışalım. Bu da yönümüzü değiştirir. Yani 500 saat yönünde gidiyorsa eksi 500 saat yönünün tersine gider. Şu an mesela pozisyonumuz artıyor. Din speed 6'da mesela eksi 3000 değerimiz var. 6'yı nasıl verebiliriz? 2 ve 4'e sinyal verirsek, yani 2 ve 4 bilgilerini alırsak 6. hızla dönecektir. Bunun için de index 1 ile index 2'ye tıklıyorum. Şu an mesela gördüğünüz gibi burada eksi hız görünüyor ve pozisyonum eksiye doğru gitmiş oluyor. Bunu dediğim gibi isterseniz o hız parametresine eksi bir değer yazabilirsiniz ya da invert direction diyebilirsiniz. Mesela eksi değer yazdık, şu an eksiye doğru gidiyoruz. Invert direction dersek eksi hızla aslında artıya doğru gitmiş oluyorsunuz. Şu an gördüğünüz gibi pozisyonumuz artı yönde devam etmiş oluyor. Bu değerleri dilerseniz haberleşmeden de değiştirebilirsiniz. Bununla ilgili daha sonra daha detaylı bir çalışmada bulunacağız zaten. Haberleştireceğiz bir panelle ve bu değerleri değiştireceğiz. Bu dersle ilgili şu anlık anlatacaklarımız bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Detaylı bilgi alabilmek için bize ulaşabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.